yaklaşmayalım demedin mi? O gördüğümüz şeyler de neydi? Ne bileyim abla çok garip şeylerdi. Bir rengarenk bir şeyler vardı değil mi üstünde? Abla sende bir ses duyuyor musun? Mu? Galiba bir ses geliyor. Sana Nisa. Nisa niye attın ya? Kurulduk birbirimizi. Abla biz ne taraftan geliyor? Yok Nisa hadi yürüyelim devam et. Abla burası ne? Nereye geldik biz? Ben de bilmiyorum ki çok değişik. Orman var her yerde. Her yerde ağaç var. Of baba neredesin? Hemen bizi bıraktın. Annem Ay. de yok. geliyor. Abla koş hadi. Koş. Abla koş koş. Tamam Nis arkandayım. Abla nerde ya bulamıyoruz. Valla bir araba sesleri geliyordu buradan. Abla biz yanlış mı duyduk? Bilmiyorum hadi koş koş. Tamam hadi elimize bir şey bulalım. Burada bir şey yok. Orada. Evet bunlar caydırıcı olur. Hadi abla koşmaya devam edelim. Tamam koş. Abla ya böyle asker gibi oldu. Neyse bek korkarlar boş ver. <laughs> koş, koş abla koş. Nisa benim gördüğümü sen de görüyor musun? Görüyorum. Araba koş. oluyor ya Baba oh. sen burada mıydın? Evet buradaydım. Ya, burada mıydın? Evet yatıyordum ben sizi aradım bulamadım yani. yoruldum. Dip, dip evet. Siz arabayı mı evet, arıyordunuz? Arabaya sizin arabayı aradığınızı. Baba Siz ne oldu? Şey nefes nefese kalmışsınız. Biz oradan giderken böyle karşımıza evet. garip evet. Birileri çıktı. Evet. Garip birileri garip mi? Garip birileri mi çıktı? Garip birileri mi çıktı? Evet. Evet. Nereden Bak. çıktı garip birileri? Ama i̇leride çıktı. Sonra koştuk biz. Kızım için. o kadar saat burada mangal yaptık. Hiçbir şey yoktu. Siz o tarafa gidince mi garip birileri çıktı? Evet. evet. O ben malzemeleri o, topladım. Ben, neyse. O, tamam evet. o zaman ben malzemeleri topladım ya. Bagaja doldurdum. Şimdi çalıştırıp arabaya gidelim. Hadi yer değiştirelim. Tamam. Baba. Ne oldu? Oradan biri geliyor. Bak, biri, biri mi geliyor? Evet. Han nerede? Bak gizemli biri. Bizim dedemiz kişi orada. Nerede hani? Bak, bak orada. orada Hani Melisa ben göremiyorum. Baba, bak işte orada elinde bir şey var. Renkli renkli. Renkli renkli. Evet, Aa. Ağacın arkasında. Baba evet, Nisa saklan. Aa. Ağacın arkasında. Baba evet ağacın Baba Nisa. Bu tarafa kaydı. bakıyor. Baba kırmızı kırmızı gözleri var. Baba evet. Ellerindeki ne? Nisa baba. ellerindeki ne bunun? Aa. Balon baba a. balon Aa bir şey diyeceğim ne bu? Nisa. Oğlum, hiç görmedim ben böyle bir şey. Aa ne Nisa Melisa şuna bakar mısın? Ellerinde de bir şey var. Ben... Ay. yüzüne bak şunun. Baba. Aa, Dişlerine, bak, dişlerine. dişlerine mi? Aa dişlerine bak. Dişlerine, Nisa Baba, Anlam, gülümsüyor. Dişleri... gülümsüyor. mu kızıyor mu suratı? Baba, evet. Ben suratını baba, ne olduğunu anlamadım. Ne oldu? ne şey oldu? Suratını o ne olduğunu anlamadım. Balon satmak mı istiyorsun? Yok kızım yok. Elin... Aa, elindekinin içinde Hı. bir şeyler var. Aa onların içinde bir şey var. Renkli renkli olan şeylerin içinde bir şeyler var. Baba oduna saklanırsanıza. Aa Nisa Melisa'yı zaten direksiyondan göremez herhalde. Ay yüzüne bak şunun çok garip. Ne olduğunu baba, anlamadım. Evet baba gülüyor güle güle bize geliyor. Güle güle mi geliyor? Hayır gülmüyor bence kızıyor gibi. Kızıyor mu? Geldi bir şey diyeceğim. Nisa elinde var ya elindekinin içinde balonun içinde bir şeyler var. Vallahi elindekinin içinde bir şeyler var. Baba ne yapacak bu? içinde bir şeyler var. Aa, baba ne oldu? Ya içinde bir şeyler varsa? Kızım zaten içinde bir şey var gibi duruyor. O bize getiriyor. Baba, o... Baba, Aa. baba baba. Baba. Gözüne bak, Gözüne bak şunun. bir şey yazıyor. Gözüne bak şunun. Baba kırmızı gözleri var. Baba gözüküyor mu? Aa şekil değiştirdi. Ne yapmaya çalışıyor? Aa, Mesaj vermeye çalışıyor. değiştirdi. Mesaj vermeye çalışıyor valla. Evet. Ne yapıyor bu ya? Baba çok yakınlaştı bu ya. Aa yakınlaştı. Melisa yaklaştı. Melisa ne baba, yapacak? Baba bir bileyim mi? Aa Melisa Melisa bu bir şey yapacak. Elindeki bir daha kornaya bas. Melisa bir daha kornaya bas. Melisa. Melisa bu araba çalışmıyor mu? Nisa'ya bak iyice saklandı. <laughs> Nisa iyice saklandı. Aa, <laughs> Nisa sakın çıkma. Aa, ya bu o, kim? Nisa'ya bak iyice saklandı. Aferin Nisa. Melisa iyice yaklaştı bu. İyice yaklaştı. Aa ne yapıyor? O Melisa şunun ağzına o, bak. bak. mu? Meryem şunun ağzına bakar mısın baba, dişlerine? Evet. Dişlerin anne, arasında baba. diri var. Evet. E gözleri ne böyle kırmızı bunun? Ay baba. Kare gözleri var bunun baba, çok baba. değişik. Acaba bu Minecraft karakteri olabilir mi? Yok karakteri be kapkara. Kap Suratına bak şunu kapkara olmuş suratı. surati? aha kötülü kralı mı bu yoksa? Yoksa baba. kötülük kralı falan mı bu? Kral acaba Allah'ım ne oldu? Ne araba yapıyorsun? Arabanın üstüne mi çıkıyor bu? Aa, geldi. Arabanın üstüne çıkıyor. Çıkma sakın. Arabanın üstüne çıkma. Hayır. Arabanın üstüne çıkma. Arabamı göçerteceksin ya. Arabamın kaputunu göçerteceksin. Ama yeni araba Ya araba yes yeni. <laughs> bu araba orijinal. Ne yapıyorsun? Boyası yok. Değişeni yok. Bir sürü değer kaybedecek arabamız ya. Ne yapıyorsun? Geri çık. Nisa geri çıkmıyor bu. Hey sana diyorum. Geri çıkar mısın? Baba, Allah üst camına çık. Melisa, oh. üst cama açık. Balonları buraya atmasın. Melisa, Hayır, balonları baba, buraya atmasın. Melisa, üst Bana camı kapat. Baba, kapanmıyor. Allah, buraya atar matar da buradan içeri girer falan Melisa. O geldi. Nisa, tam senin arkanda. Baba, He? nereye gitti bu? Burada. Burada Hadi değil baba, mi? Baba, Nisa çok uzaklaştırıyor. Nisa. Sonra. Nisa, çık çık. Nisa. Hı? Nisa, aa nereye gitti bu? Ne Nisa, bu yok. Yok, hiçbir... Baba, bakayım. Nereden bakacaksın? Fıstık. Fıstık mı? Nisa bir şey görüyor musun? Allah'ım ya Rabbim. Ne bir şey var mı? Nisa bir şey Ayak görüyor musun? Çıkma. Baba hiç bir yerde yok. Hiçbir evet. yerde yok mu? Evet. Nisa sağa sola öbür tarafa her yere bak. Evet. Allah'ım ya Rabbim. Nisa sen göremedin mi nereye gittiğini? Babacığım tuzak kontrolü olabilir mi? Ne bileyim ben tuzak falan mı kurdu acaba? Hmm. Hadi gel Baba, bakalım. Ya, Baba ya arkasındaysa. Baba, Göremiyor musun Nisa yok diyorsan şey yok. Ya. Bence bence ne yapalım? Siz durun arabada ben bir bakayım tamam mı? Baba dikkat et. Tamam evet. bakıyorum bir saniye. Aa Melisa, Nisa gitmiş. Gitmiş mi? Gelin gelin Melis gitmiş. <laughs> evet. Vallahi gitmiş Melisa. Hiçbir yerde yok. Evet, yok. Hiçbir yerde yok. Baksa... Aa! Melisa koş. Nisa koşun koşun. koş. Baba, Melisa. Melisa buraya bırakmış. Ne e oldu? İçinde bir şey var herhalde. Vallahi içinde bir şey var Melisa, ne Nisa. Ne Nisa? Baba nasıl patlatsak da acaba? Ah, patlatayım mı? Baba bekle ben de yardım edeceğim. Ne var? Nisa koş. Nisa da sopa almaya gitti Melisa. Baba, dur hangisini yok. patlatayım? Patlat. Hangisini? Pembeliği mi? Ha bunun içinde ben ne ben var ben ya? Ben Aa, altında bir şey var bunun. Bunun altında bir şey var. Dur dur. Dur patlatıyorum. Çek. Kapı patlatıyorum. Kıpırıyor. Ne oldu? Kıpırdıyor. Kıpırdıyor evet. mu? Melisa patlatıyor o zaman. Kıpırıyor. Bir, iki, üç. Oh. Oh. Bu ne ya? Aa, ne var altında? Ne var? Aa, Baba. Aa bu ne? Aa, aa Nisa bakar mısın ne çıktı? Ne güzel. Aa, tamam senin. Dur tamam. dur. dur bu. Sarılayıp patlat patlatıyorum. Benim. Hadi inşallah daha güzel bir şey çıkar. bunu mu patlatayım bunu mu? <laughs> beyaz değil bence. Be sarı, sarı, bence. Ben. sarı mı beyaz mısın? Ya, ha. ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. da. oh, bu çıktı. Patlatıyorum. Melisa patlatıyorum. Patlar. Nisa patladı gitti. <laughs> oh. Ee, bu ne? Bu ne? Aa, baba, Aa mavi şeker. şeker var. Vallahi mavi şeker çıktı. Baba, Şimdi beyaz yatağı, Mavi mi beyaz, mi beyaz mı? Beyaz baba daha daha yakın. Beyaz. Hadi patlatıyorum Nisa. Bu ne ya? Ah. ah bu ne? Baba bunda da şeker. Ah, çıktı. bunda da şeker çıktı. Evet. Baba gelmesin geri. Ne bileyim ben baba gelir mi? Çıktı. Neyse etrafa da bakar olun <laughs> tamam mı? Hangisini? Mavi mi? <laughs> patlatıyorum. 1 2 3 Nisa Belisa patlıyor. <laughs> oh. Aa bunda da şeker çıktı. Ya bunda da şeker çıktı. Bunda da şeker çıktı. Tamam bu benim oldu. Tamam o benim oldu. Hadi bakalım. İnşallah bunda daha güzel bir şey çıkar ya. Oh. E, ne çıktı? Ah bu ne? Allah'ım ya Rabbi. Ya çıka çıka bana bu çıktı? Ne? Ya çekil çekil. Ne ya, ne yapacağız? Koşun arabaya binin arabaya. Arabaya bin. Neyse, neyse. Şu ses geliyor ya. Tekrar bu adam. Yok be arabada yok. Arabada biz buradaydık. Nisa binin. Melisa binin. Bir daha şu arabadan uzaklaşmayın ya. Tamam, tamam herkes yerinde bilsin. Tamam. tamam. Ya bir daha şu arabadan inip bir yere uzaklaşmayın tamam mı? Yok, tamam. Bana söylemeden uzaklaşmıyorsunuz. Tamam. Hadi görüşürüz. Evet. Köpüş köpüş mavi kırmızıya geldi ondan nasıl kurtulacağız? Önce dondurma canavarını çağırmanız lazım. Sonra da arkadaşlarını. Onlardan yardım isteyeceksiniz. Peki ya sonra? Dondurma canavarı ve arkadaşlarını onu yakalaması için ikna edeceksiniz. Onları nasıl çağıracağız? Cihaz. Şu cihazın düğmelerine basacaksınız. Ve de yanımızda para olsun. Nisa sende para var mı? Evet var. Hadi bende de biraz var başlayalım. Nisa paraları çıkar. Tamam tamam çağırdığımızda veririz. Abla bas durmaya gelsin. <Gülüyor> Geldi. Nisa <laughs> sende ne kadar var? Bende bu kadar var. Sende de bu kadar. Aa, oh, aa oh. Melisa ile Nisa buradaymış. Hem de bir sürü parayla. Hey dondurmacı Ruth koridordaki mavi kırmızı eli gönderirsen bu paraların hepsi senin. Tamam Vay paralara bak o iş bende dostum Hadi gönder eğer gönderirsen bu paraların hepsi senin Tamam dostum bekle beni yakalayıp hemen getiriyorum Aa Lisa gidiyor İşte oh, işte buradasın Aa, ne yapıyorlar Mavi kırmızı Yakalayacağım seni dostum bir sürü para veriyorlar senin için bana oh, Ne yapıyorsun be oh, Ne yapıyorsun Çok güçlüymüş bu Savaşıyorlar. Hadi durma Jirot. nasıl yeneceğim ben? Ben bunu nasıl yeneceğim? Çok güçlüymüş bu. Bu paralar düşün. abla kim yenecek acaba? Bu elleriyle ne yapıyor be? E ben de ellerimi sallıyorum. Bakayım bu ne olacak? E, i̇ttiriyorum. Ben niye itemiyorum? Hadi Ruth. Oh, oh ne oluyor ya? Ah oh, kahretsin kaybettim. Abla dondurma cıruz düştü. Kaybetti ya. Abla diğerini çağır. Tamam Nisa. O geldi. <laughs> hey korsan. Mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin. Şurada gördüm zaten onu. Hemen gidip yakalıyorum. Hadi burada bekliyoruz. Gel bakalım mavi kırmızı. Gel bakalım. Bu da gidiyor bakalım ne olacak? Bu ne lan? Oha mavi kırmızı. Gel bakalım. Ne oluyorsun? Vurma. diyor ya. Sen şimdi ne yapıyorsun? Aa karşılaştılar. Hadi korsan. Sen şimdi görürsün. Hıh. Hıh. Bu yapıyor oluyor, ben yapıyorum niye olmuyor? Korsan tutacağım da hiç aklıma gelmezdi. Benim de. Ama yenmesi için dua ediyoruz. Ama savaşıyorlar. Aa yakalayacak gibi. Korsanlara göç atalım. Ah. korsan düştü abla ya. Ay. Öbürünü çağır. Ha, bakın burada kimler varmış. Ne yapıyorsunuz? Aha geldi. Beni mi çağırdınız? Şu dışarıdaki kim? Cadı hoş geldin. Eğer mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin. Ama yakalarsan. Onu yakalayacağım. Onu yakalamadan gelmeyeceğim. Ne diyorsun? Yakalayabilir misin? Tabii ki de. Şuradan gideceğim. Arkasından çıkıp yakalayacağım. Hadi git yakala sonra gel paralarını al. Tamam bekleyin beni burada. Sakın bir yere ayrılmayın. Burada bekleyin. Alın şunun girişine bak. Herhalde yenecek. <laughs> ne yapıyor bu ya? Mama kırmızı el buradasın demek. Oy. Hop. Oy. Hop. Ey. Ah, oh, yendi beni. kırmızı elde kimmiş ya? <laughs> Bekleyin çocuklar getireceğim. O paralar benim. Mavi kırmızı el neredesin ya? Uğraştırma beni. Cik, ne yapacak acaba? Hello neighbor ne yapabilir ki? Mavi kırmızı el onlar daha güçlü gibi. Ay bu da kıpkırmızı ya. Neredesin ya? Oh, onu, buna lan. O karşılaştırıyoruz. <laughs> Ay. <laughs> Ay. Ay. Burada düştü ya. İyi en azından köpüşü kurtardık. Abla arabanın anahtarını da aldı. Nisa arabayı da kaçıracak.